Merhabalar. Bizim
Merhaba hocam. Hocam Q R Vault sitemizi anlatacağız size videomuzda yaptığımız tüm şeyleri. Öncelikle sitemizin giriş sayfası bu şekilde. Burada isterseniz ücretsiz başlayıp isterseniz demo şeklinde bir plan ile başlayabiliyorsunuz.
altına gel.
Ee, burada ihtiyacınız olan her şeyi tek bir yerde olarak bir sayfa yaptık. Burada istediğimiz her şey, yani ışık hızında yükleyip indirme, banka düzeyinde güvenlik, sorunsuz dosya paylaşımı, Q R erişimi, ortak çalışma alanı, alanları, gelişmiş analitikler vesaire vesaire diyelim.
Vesaire vesaire. Ondan sonrasında burada ekip üyelerimiz var.
Hocam burada ekip üyeleri var. Ben İbrahim Gün ve Selin Çavdar olarak.
Yazılarımızı göster bir de.
Ee, yazılar burada gördüğünüz üzere profil görüntülü yapabiliyoruz buradan.
Yok, profili görüntüle gel.
Her kişi hakkında, yani benim hakkımda ki sözler.
Hep, hepimiz ikisini göster.
Burada İbrahim'in hakkındaki sözler.
Benimkisine bak, benimkisi mükemmel.
Kendini çok iyi yazmış hocam. Burada da Selin hakkındaki sözler. Biraz az olmuş İbrahim, değiştiririz.
Yok.
Ders değil. Kurumsal müşterilerimizin beğenisini aldık biz burada. Kazandığımız beğeniler. Ataktek Elektrik Sanayi ve Ticaret. Akün Otomotiv, İstanbul Cerrahpaşa, yani siz hocam.
Ot balans.
Çevik Lojistik, Lezzet Durağı, restoran, restoranlarda falan kullandık biz bu ürünümüzü.
Ondan sonrası bizim iletişim sayfamız. Buradan form doldu.
Burada sitenin alt kısmında isim, soy isim ve e-posta ile telefon numarası ekleyerek bu isteğe kalmış. Mesajınızı bu-, buradan bize iletebiliyorsunuz. Sistemimize düşüyor. Bize mesajınızı oradan cevaplıyoruz. Sayfaya bildirim olarak düşüyor.
Mail, maillerimiz ve de
Maillerimiz ve konumumuz var burada.
konum niye sakin otomatik?
Neyse, bilmiyoruz sonra.
Hizmetler değil.
Hizmetlere baktık zaten. Şimdi hocam
Dosyalarıma gel.
burada temayı değiştirebiliyoruz. Karanlık yapalım. Ben karanlık daha çok seviyorum. Dosyalarımı bir dakika. Ücretsiz başlayalım. Buradan hocam giriş yapabiliyoruz. Önce kayıt oluyoruz. İbrahim şifreyi güzel bir şifre yapsana.
Direkt giriş, direkt kayıt, direkt.
Biz bu hesapla kayıt olduk zaten. Buradan giriş yapıyoruz.
Ondan sonrası ilk defa kayıt olduğumuz için yaşımızı giriyoruz, adresimizi giriyoruz vesaire.
Yaş olarak yazıyoruz.
Ben burada sallıyorum. Ondan sonrası hizmet şartlarımız var. Bu hizmet şartlarımızı kabul ediyoruz. Dava açılmasın diye. Gizlilik politikası da aynı şekilde. Bize güvenin diye. Güven lazım. Ondan sonra kabul ediyoruz. Eğer kabul etmiyorsak çıkış yapıyoruz. Kabul edersek devam ediyoruz. Ondan sonrasında böyle oluyor. Buraya bastığımızda da dosya yükleyebiliyoruz. Örnek veriyorum, dosya yükledim. Dosya yüklendi. Ekran görüntüsü. Q R ile indir diye dediğimde burada yapay bir zeka var. Yapay zeka botu var. Yapay zeka botu Q R'ı hazırlıyor. Ondan sonrasında istersek buradan Q R'ı indirebiliyoruz. Veya istersek bu dosyayı indirebiliyorum.
İstersen dosyayı. Ee, şey, madde halinde şey yap. Sağ tıklayıp yeni bir tane dosya oluştur sayfanın içinde.
Evet. Yeni klasör oluşturduğumuzda örnek veriyorum dersler. Bu dersleri yaptığımızda buraya şey buraya dosya atabiliyoruz. Örnek veriyorum, hemen atalım.
Dosyayı attım.
Dosyayı yükle. Sonra eski sayfaya gel. Onu gösterdik zaten. Hocam bu dosyanın direkt Q R kodunu da alabiliyoruz.
Dur, pardon. Direkt dosyanın Q R kodunu da alabiliyoruz.
Yani istediğiniz diyelim e, ders sunumu hakkında on tane sunumunuz var. Ders sunumu başlığı altında bu dosya oluşturuyorsunuz. Bu dosyanın Q R kodunu alıp direkt okutup bütün sunumlara erişebiliyorsunuz. Ya da istiyorsanız istediğiniz sunumun kodunu alıp direkt o sunuma da erişebilirsiniz.
Direkt siteden, direkt siteden girdiğimizde Q R kod okuyucumuz var. Ta-, tabii şu an şeyden dolayı bilgisayara bağlı olduğu için kamera, yani buraya video çektiğimiz için burada şu an gösteremiyoruz.
Bilgisayar ve telefon üzerinde.
Bir de böyle yapay zeka destek botu falan da var. O çok saçma, yanlışlıkla yaptığım bir şey. Burada ayarlara girdiğimizde istediğimiz şeyleri değiştirebiliyoruz. Plan yükseltmemiz var. Bunun için banka şey yapmamız lazım.
Evet, fiyatı biraz az ama sonradan yükselecek hocam.
O bin lira yaparım ya ben. bin lira iyidir.
Dolar.
Dolar mı?
beş dolar, on dolar, yirmi beş dolar.
Ha, iyi, iyi, güzel güzel. İşte tüm ödemeler yönelmiş şekilde işlenir. Satış ekibiyle iletişime geçebiliyorlar. Burada satış ekibine iletişime geçmeye geldiklerinde buradan tekrar aynı siteye atıyor.
Nasıl Web sitemizin tasarımını Selin yaptı hocam. Yani biz birkaç örnek sunduk. Onu da kendi çizip böyle bir tasarımı yapalım dedi. O yüzden değil mi? Evet. Öyle.
Zaten yazıyor zaten ürün tasarım sorumlusu diye.
Yani.
Bizler ise kurucu baş geliştiricileriz.
Öyle hocam. Videomuz bu kadardı.